Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Black Mesa'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Black Mesa'da bir kayıt sorunu olmuştu ve ben bu yüzden bunu çekememiştim. Ama şimdi devam edeceğiz. Umarım sesim geliyordur doğru düzgün. Yes. Şimdi bir dakika, ben bir şey yapacağım. Bir dakika. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Allah. Şunu uzaklaştırayım da kafama falan fırlatır. Tamam. Evet. Devam ediyoruz yine. Ee, ya. Gitsene be. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Yine mi? Öl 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 öl. Öl. Öl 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 öl. Şimdi beni kapar mapar. Hiç uğraşamayacağım seninle. Çek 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 çek. Yes. Suyu arttırdık şu an. Of. Abo. Benim buradan hemen çıkmam lazım. Merdiven. Güzel. Oy. Evet, şimdi devam ediyoruz ve şurada kutular var. Black Mesa'da veya Half-Life'da bu kutuları açmayı unutmayın arkadaşlar, çünkü bu kutulardan çok fazla eşya çıkabiliyor. Mesela ben zırh buldum on beş tane. on beşlik zırh buldum, pardon, on beş tane değil. Mermi de çıkıyor. Mermi çıksa iyi olurdu be. Neyse. Şey gibi, korku filmi gibi. <laughs> Hoppa. Mermi de bulduk. Evet. Hemen bunu da aktifleştirdik ve ama elektriği açtı. Heh. Ulan bir polis. Az kalsın öldürüyordun. Niye sen öldün? Aynı anda ölmüşler ya. Aa. Aa. Bunları artık tutabiliyoruz. Aa. La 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 la. Ben çok tatlı bir headcrab'im. Neyse. Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi gidelim. Onları tutamıyorduk diye biliyordum ben ya. İlk sürümündeyken tutabiliyorduk. Bu arada Black Mesa'ya yeni bir güncelleme geldi ve artık oyun komple çıkış yaptı diye biliyorum. Sen tutamıyorum zaten. Onu nasıl tuttum ben? Sen de git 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 git. Headcrab'lere ölüm. Şurada bir yerde şimdi kapı gelecek. Oradan atlayacağız. Hep unutuyorum ben onu. Gelin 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 gelin. Çıta. Çıtı. Öl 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 öl. Hı. Ay. Öl be. Öl. Hı. Uhu. Evet şimdi. Mermileri unutmamam lazım. Onlar çünkü çok önemli. Yes. Selamünaleyküm. Görüşürüz. Boş çıktı. Yaşam için neyse. <laughs> Yes. yüz elli mermim var artık. No. Adam öldü. Yes. Hehe, kısa yoldan hemen geçelim. Dın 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 dın. Yes, fullendik artık. Çok güzel gözükmüyor mu ya şu armorlar? Dayı oralı bile değil maşallah. Delik deşik oldu, oralı bile değil. Wow. Oo, yansımasına bakın şunun, çok iyi yapmışlar. Şöyle. Tamam, çıktık.
Ya yazık olmuş bu adama. Hiç şu ana kadar canlı birisiyle karşılaşmadık. Aha. Gel buraya. Sen benden saklanabileceğini mi düşündün ya? Dayı oldu, ne yapıyorsun? Kalk yerine yat. Üşütürsün valla. Bizim bu dünyadaki gibi sizinki gibi değil. Bizim bu dünya hastalıklarla dolu. Koronayı kaparsın valla. Bu arada ellerimizi sık sık yıkıyoruz. Maske takmadan da dışarı çıkmıyoruz. Zaten dışarı çıkmıyoruz. Evet şimdi. Ah! Bu armoru buradan atmak isteyen var mı? <laughs> Mavi mavi parıldayan armor. Hop. Hop. Bu kutucuklar eski sürümde sallanıyorlardı böyle. Böyle atlayınca böyle ileri geri sallanıyorlardı. Ama herhalde zor olur diye şimdi yapmamışlar. Ama Half-Life Source bile bundan daha iyi. Black Mesa'dan daha iyi fiziğe sahip galiba. Eski olmasına rağmen. Zaten Valve biliyorsunuz oyunlarında fizik konusunda aşmış bir oyun ve şey firma. Bir de şimdi Half-Life Alyx diye bir oyun çıkardı. Yalan. Aa, ama neyse. Açsana. Hı. Ne demek şuradaydık. Keşke o köprü kırılmayaydı da bu kadar dolaşmasaydık be. Patla! Ah, korktum. Şöyle. Ve whoopli. Aşağıya doğru. Evet, devam ediyoruz.
Dıdın dın dıdın. Dıdın dın dıdın. Evet. Oyunum niye kasıyorsun? Ne oluyor? Şöyle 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 geçsem ben. Sağ ol. Beni çarpmadığın için sağ ol. Evet. Bu arada şurada artık videomuzu durduralım. Artık kapatalım videoyu. Elektriği kapattıktan sonra hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada ellerimizi sık sık yıkamayı unutmuyoruz. Görüşürüz.